Merhaba arkadaşlar, ben Canan. Bugün sizlere çok lezzetli ve çok pratik bir atıştırmalık tarifi vereceğim. Narlı çikolata yapacağız. Öncelikle çikolatamızı eriteceğiz. Ben bir su bardağı çikolata kullandım. Üzerine de tereyağı koyuyorum. İsterseniz Hindistan cevizi yağı da koyabilirsiniz. Yağ koyduğumuz zaman çikolata birazcık daha akışkan oluyor. Böylelikle bölüştürmemiz birazcık daha kolay oluyor. Ben mikrodalgada erittim. İsterseniz benmari usulü de eritebilirsiniz. Şimdi erittiğim çikolatayı kalıplarıma bölüştürüyorum. Eğer kalın yapmak istiyorsanız daha çok koyabilirsiniz. İnce olmasını istiyorsanız sadece tabanını kaplayabilirsiniz. Çikolatamdan bir miktar bırakıyorum. Çünkü üzerlerine de birazcık çikolata koyacağım. O yüzden bölüştürürken bu noktaya dikkat edin. Şimdi artık narımı bölüştürüyorum. İstediğiniz kadar koyabilirsiniz. Zevkinize göre yapabilirsiniz. Son olarak da daha önce bahsettiğim gibi üzerlerine birazcık çikolata serpiyorum. Tamamen kaplamayın. Çünkü narların aradan birazcık gözükmesi çok hoş duruyor. Şimdi artık buzdolabına kaldıracağız ve çikolatalar sabitleninceye kadar tutacağız. Çikolatalar sabitlendikten sonra dolaptan çıkarıp kalıplardan da çıkardıktan sonra istediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Bu pratik ve lezzetli tarifi umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yapanların da şimdiden eline sağlık, afiyet olsun.